Gerçi senin yaptığın yemeklere pek benzemez ama idare edeceğiz artık, değil?
Olsun. Bugünlük de böyle olsun. İşler nasıl gidiyor?
İyi çok şükür.
Feride nasıl, alışabildi mi?
Feride alıştı alıştı. Hatta tahminimden bile önce alıştı. Eli çok yatkın. Çok güzel modeller yapıyor.
Memnunsun yani.
Lusin, şimdi sana bir şey diyeceğim ama biraz şaşıracaksın. Biz yakında Feride ile evleniyoruz.
Çok güzel.
Ama gerçek değil.
Nasıl gerçek değil?
Yani evlilik gerçek de bildiğin gibi değil.
Abi ne diyorsun?
Anlaşmalı evlilik desem anlarsın herhalde, değil?
Peki. Neden?
Çünkü ben öyle dedim. Yani zaruri, mecburiyetten doğan bir şey.
Abi bir şey yok değil mi?
Ha, yok. Öyle bir şey yok. Sakın. Ama anladın herhalde şimdi, değil?
Yok abi. Anlamadım.
Doğru. Ben sana bunları baştan anlatayım ha?
Oğlum, yavaş. Önünden kaçıran yok yemekleri, boğulacaksın.
Boğulmam.
Konuştun abayla. Neyi? Ne olacak canım? Evlilik meselesini.
Acı haberi duyunca içine oturdu çocuğun.
Kızım ya hakikat bu nikah ne zaman hayırlısıyla?
Bilmem ki. Konuşmadık daha.
Kızım, bir an önce konuşun da hazırlıklara başlayalım artık. Sonra iki ayağımız bir pabuca girmesin değil.
He doğru vallahi, sıcağı sıcağına olsun yani.
He.
Emir, yemeği beğenmedin mi? Eline sağlık demedim bugün.
Biraz tuzlu olmuş. İçimi yaktı.
İçinin yanması tuzdan olmayabilir tabii ama.
Ama yine de güzel olmuş. Eline sağlık.
Feride daha çok genç. Yolun başında yani. Hayalleri var. Yapmak istediği şeyler var. Okumak istiyor mesela. Kendine yeni bir hayat kurmak istiyor. Ki yapabilir de. Ben sadece bu şansın elinden alınmasını istemiyorum, o kadar.
Ona yardım etmek, önünü açmak istiyorsun. Biliyor musun? İlk görüşte ısındım ben Feride'ye.
İyi kız. Değil mi?
Geçen gün konuştuk. Sanırım sana karşı bir şeyler hissediyor.
Öyle mi dersin?
Abi, senden hoşlanıyor.
Onun ihtiyacı olan tek şey hayallerini gerçekleştirme fırsatı. Ben de ona bunu vermeye çalışıyorum. Tabii sonra ne olur kimse bilemez.
Sen çok iyi bir insansın abi. Seninle gurur duyuyorum. Mutlu olmayı hak ediyorsun. Eminim çok mutlu olacaksın.